Evet arkadaşlar, bir maç programı öncesi tekrar sizinleyiz. İlk önce herkese selamlar, hayırlı akşamlar diliyorum. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum maç e, video bittikten sonra. Evet, e, gelelim maçlara. Bugün saat on dokuzda, yani biraz sonra başlamak üzere olan maçta İngiltere İsviçre maçı e, çok ortada bir maç olsa da İngiltere e, tecrübesiyle maçı kazanacağını düşünüyorum. Tabii İsviçre'de boş bir takım değil. Özellikle Embolo çok etkili bir forvet. Çok beğeni-, beğendiğim oyuncu. Tabii İngiltere'de Bellingham var. Harry Kane var. Güzel bir maç olacak. O yüzden ama şey diyorum yani yine de İngiltere kazanacak diye düşünüyorum. Evet, e, görüşüm bu. Mesela e, Türkiye, Türkiye'miz. O yüzden Türkiye e, şu olduğu için bugüne özel, özellikle Türkiye formasına çok benzediği için çok önemsiyorum bu forma koleksiyonum için. Mahmutköy Spor forması çok beğendiğim forma koleksiyonum için çok sevdiğim bir forma. Burada Mahmutköy Spor taraftarlarına selamlar. Evet, şimdi geçiyoruz Türkiye'ye, milli takımımıza. Milli takımımıza bugün canı gönülden başarılar diliyorum. Ee, e, bugün Samet oynayacak muhtemelen. Samet bizim için çok sıkıntı. Samet'in varlığı bizim için bir, bir kişi eksik oynuyoruz gibi görünecek. Geçen maç e, Avusturya'yı yendiğimizde Samet'in cezalı olması bize mükafat gibi gelmişti. O yüzden e, Merih'in olmaması için bugün bizim için çok büyük dezavantaj olacak diye düşünüyorum. E, milli takımına başarılar diliyorum. Yalnız e, maç e, Hollanda özellikle ileri hattı çok güzel. Be- beğeniyorum. Beşiktaş'ta Weghorst da var. Yedek oynasa da onun dışında e, mesela Memphis Depay çok iyi oyuncu mesela. İyi bir golcü. Ee, ama e, Avusturya daha bir diri takımdı. Hollanda e, sanki Hollanda'yı yeneceğiz gibime geliyor. İnşallah yeneriz, kazanırız. Ee, Türkiye'mize başarılar diliyorum ama e, ne diyoruz? Ee, şey maçında Okay oynasa daha iyi olduğunu düşün, düş, o, o, oynasa daha iyi düşünüyorum. Yani Okay oynasa e, sanki defansta daha iyi olacak Samet'in yerine. Sem- Samet'in oynaması inan ki ben hiç Beni hiç tatmin etmiyor Samet. E, şey olarak, oyun olarak. Türkiye'miz sanki bir kişi eksik oynuyor. Saatli bombayı andırıyor adeta. Geçen maçta biz e, Avusturya maçında acayip mutlu olduk. Bizi yanıltmıştı Türkiye. İnşallah bugün yanıltmaz. Özellikle istiyorum ve inanıyorum da kazanacak. İşte e, ne diyoruz? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başarılar Türkiye.